on dokuz Nisan iki bin yirmi iki Resul Tosun, Star Gazetesi. Şeriat, tarikat yoldur varana. Yunus Emre öyle diyor. Şeriat, tarikat yoldur varana. Hakikat, marifet andan içeri. Kirlenen ve öcü gibi gösterilen terimlerden biri de şeriat terimidir. Kimileri İslam diyemediği için şeriat, tarikat, ümmet gibi deyimler üzerinden Müslümanları tahkire çalışıyorlar. Oysa ülkemizde şeriat denince kısaca İslam'a ait dini, ahlaki ve hukuki hükümler anlaşılır. Aldığımız abdest, kıldığımız namaz, bütün dini emirler ve yasaklar, şu mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruç da bir şeriat emridir. Şeriat karşıtlığı İslam karşıtlığı ile eşdeğerdedir. Bu bağlamda da bir Müslüman şeriat karşıtı olamaz. Müslüman, İslam'ı bir bütün olarak kabul eden kimsedir. İslam hükümlerinin bir kısmını kabul edip diğer bir kısmına karşı çıkamaz. Müslüman, İslam'ın bütün emirlerini yerine getiremiyor veya yasaklarının tamamına riayet edemiyor olabilir. Ama emirin emir, yasağın yasak olduğuna inanır ve gücü nispetinde uygulamaya çalışır. İslam, doğumundan ölümüne kadar Müslümanın riayet edeceği kurallar koymuştur. Bu kurallar, kainatın yaratıcısının koyduğu kurallar olup, insanlığın yararına olan kurallardır. Yalan söylememek, haksızlık yapmamak, hile yapmamak, adil olmak, dürüst olmak, aldatmamak, öksüzü yetimi korumak, çevreyi korumak, ötekine saygı ve saymakla bitiremeyeceğimiz kurallar, İslam'ın insanlık yararına koyduğu kurallardır. Evet, toplum güvenliğini ve sağlığını temin için kimi caydırıcı hükümler de vardır ama Müslüman, İslam'ın koyduğu cezalara da şeriatın kestiği parmak acımaz diyerek yaklaşır. Bu deyim günümüzde bile hukuka saygı gereği kastedilerek kullanılır. Şeriat karşıtlarının içine düştükleri en büyük çelişki de şeriat uygulaması olan cenaze namazına itiraz etmemeleridir. Ayrıca dinle imanla alakaları yoktur, dinin hiçbir emrine uymazlar ve hemen bütün yasaklarını çiğnerler ama gider Mevlana'ya sığınırlar, Yunus'a sığınırlar, Hacı Bektaş-ı Veli'ye sığınırlar. Sanki bu üç önemli şahsiyet onların yaptığını onaylıyormuş gibi davranırlar. Oysa her üçü de şeriattan asla taviz vermeyen şahsiyetlerdir. Mesela Mevlana Celaleddin Rumi, evet büyük mutasavvıftır ancak aynı zamanda büyük bir İslam şeriat hukukçusudur. Mevlana'nın dini görüşlerini öğrenmek isteyen, onun Fihima Fihi, ne varsa oradadır isimli kitabını okursa, onun ön sözünde şeriat bir kaynaktır ve hükümleri herkes içindir. Şeriata uyan manevi huzur ve zevkler elde eder dediğini görür. Mesnevisi de İslam ahlakından başka bir şey anlatmaz. Yunus Emre'nin hakikate ulaşmak için şeriat kapısından girmek gerektiğini ifade eden şeriat, tarikat yoldur varana beytini yukarıya yazdık.
Hacı Bektaş-ı Veli de dört kapı, şeriat, tarikat, marifet, hakikat ve kırk makamdan bahseder. Hakikate ulaşmak için de birinci kapı olan şeriat kapısından girileceğini anlatır. Hedef insanı kamildir. Her kapıdan girişte on makamdan geçmek gerekir. Böylece kırk makamdan geçen kimse insanı kamil olur. Kırk makamı okuyan da orada İslam'dan başka bir şey bulamaz. İslamcı ve şeriatçı gibi İslam karşıtlarının kullandığı deyimleri Müslümanlar kabul etmez. Çünkü İslam'ı kabul edenin adı Allah'ın verdiği isim olan Müslümandır. Hülasa şeriat kötü bir şey değildir. Dinin öteki adıdır. Kötü bir şey olsaydı, Cumhuriyet'in fabrika ayarlarını belirleyen bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın yirmi altıncı maddesine meclisin ilk görevi ahkâm-ı şeriye-i tenfiz, yani şeriat hükümlerini uygulamak yazılır mıydı hiç?